Dinç, Ankaralıyım. Kütahya Şubesi mağaza müdürüyüm. Türkiye'nin yeni parlayan yıldızı Stare Giyim şu anda Türkiye genelinde otuz beş mağazasıyla hizmet vermektedir. Kaliteli ürünleriyle, uygun fiyattaki ürünleriyle tüm müşterilerin beğenisini sunduk. Yeni mağazamıza, yeni kadromuzla Kütahya mağazamızı bütün müşterilerimize kapısını açtık. Tüm müşterilerimizi bekliyoruz. Yeni yıldızınız Kütahya'da Stare Giyim'e hoş geldiniz. Öncelikle ürün alırken dikkat edecekleri şeyleri, her yerden ürün alabilirler ama her yerde kaliteli ürün alamazlar. Biz ürünlerimize güveniyoruz. Kaliteli ürünlerimizle, marka ürünlerimizle müşterilerimizin tercihi olduk. Her yerden dediğim gibi ürün alabilirler ama Stare'nin ürününü her yerden alamazlar. Dikkat etsinler, Stare'ye uğramadan geçmesinler. Mağazamızda müşterilerin ürün tercihleri malum yaz sezonu. Düğün sezonumuz başladı. Ağırlıklı abiye gruplarımız, takım gruplarımız, tunik pantolon çeşitlerimizle beğeniye sunduk. Kaliteli ürünler, fiyatlarıyla uygun fiyat ürünlerimizle şu anda düğün sezonumuzu, yaz sezonumuzu açmış bulunmaktayız. Tüm müşterilerimizi bekliyoruz Stare Şubesi'ne.